Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz insanlık tarihi kadar eski olan ve tarihin her döneminde insanları bireysel ve toplumsal olarak etkileyen salgın hastalıklar. Özellikle bugünlerde tüm dünyanın mücadele ettiği ve Covid on dokuz virüsünün sebep olduğu salgın hastalığı daha iyi anlamak, karşılaştırma yapmak adına bugüne kadar dünya tarihinde yaşanan en büyük beş salgın hastalığı sizler için derledim. Şimdiden iyi seyirler. Modern veba. Veba günümüzde azalsa da bir zamanlar insanoğlunun korkulu rüyasıydı. JÜSTİNYEN vebası ve Avrupa'daki kara vebanın ardından üçüncü veba denilen modern veba ilk olarak bin sekiz yüz ellilerde Çin'in Yunnan bölgesinde ortaya çıkmış ve bin sekiz yüz doksan dörtte Hong Kong'a sıçramasıyla tüm dünyaya yayılmıştır. Özellikle bin sekiz yüz doksan dört ve bin dokuz yüz üç yılları arasında etkili olmuştur. Modern veba yaklaşık olarak on milyon insanın ölümüne sebep olmuştur ve daha önceki vebalardan farklı olarak ilerlemiş olan tıp bilimi bu hastalığın incelenmesine ve tedavi edici ilaçlar oluşturulmasına imkan sağlamıştır. Bunların başında da antibiyotikler gelir. Dördüncü sıradaki hastalık İspanyol gribi. Bu virüsü diğerlerinden ayıran şey saldırdığı bünyenin bağışıklık sistemi ne kadar güçlüyse ateşin de o kadar yüksek meydana gelmesiydi. Hastalığın ilk nerede ve tam olarak ne zaman ortaya çıktığı hakkında net bir bilgi olmasa da bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı cephelerinde başladığı ve bin dokuz yüz yirmi sonuna kadar etkisini sürdürdüğü biliniyor. Savaşa katılan devletler hasta ve kayıp sayısını bildirmediği için hastalıkla ilgili ilk haberler savaşa katılmayan İspanya'da yayımlandı ve hastalığın adı İspanyol gribi olarak anılmaya başlandı. Bu grip virüsü dünya nüfusunun neredeyse dörtte birine bulaştı ve yaklaşık elli milyon insanın hayatını kaybetmesine yol açtı. Bu sayı o dönemde yaşayan insan nüfusunun yüzde beşine tekabül ediyor. Ölüm sayısının yüksek olmasında özellikle savaş koşullarının etkili olduğu düşünülüyor. Çünkü savaş hem virüsün yayılmasına hem de ekonomik, fiziksel dayanıklılık ve hijyen koşulları olarak insanların virüse hazırlıksız yakalanmasına yol açtı. Üçüncü sıradaki hastalık H I V AIDS. Maalesef bu hastalık bin dokuz yüz altmış yılından beri günümüze kadar devam etmekte. H I V virüsünün saptanabilen ilk örneği bin dokuz yüz elli dokuzda Kongo'da görüldü. Ne var ki teşhisi ve adı ancak bin dokuz yüz seksenlerde konuldu. H I V virüsü kan yoluyla, anneden bebeğine plasenta ya da süt yoluyla ya da cinsel sıvılarla bulaşabilir. Virüs bulaşan kimseler erken dönemde bunun farkına varmayabilir. Edinilmiş bağışıklık eksikliği sendromu yani AIDS hastalığın son dönemidir ve bu aşamada Vücut savunma sistemini kaybederek başka hastalıklara karşı korunmasız kalır. Diğer bir deyişle H I V virüsü dolaylı yoldan insanların ölümüne yol açar. İlk klinik vakaların kayıtlara geçtiği bin dokuz yüz seksen birden günümüze yaklaşık otuz beş milyon insan H I V virüsü nedeniyle hayatını kaybetti. Günümüzde hala can almaya devam eden H I V virüsünün tam olarak tedavisi maalesef yok. Bu virüse karşı sadece önlem almak ve hastalığa yakalandıktan sonra ömür boyu ilaç tedavisi kullanmak gerekiyor. İkinci sıradaki salgın hastalık kara veba. Büyük veba salgını bin üç yüz kırk altı bin üç yüz elli üç yılları arasında etkili olup Avrupa'da büyük kıyıma yol açmıştır. Hastalığın Çin'de başlayıp ticaret yollarıyla özellikle İpek Yolu üzerinden ve Cenevizlilerin gemileriyle Avrupa'ya taşındığı düşünülüyor. Hastaların derisindeki renk değişimi yüzünden ve hastalığın büyük çaplı kayıplara neden olmasından dolayı bu salgın kara veba olarak nitelendirilmiştir. Tam sayıları bilmek mümkün olmasa da kara ölüm ya da kara veba olarak anılan veba salgını yaklaşık yetmiş beş ve yüz milyon arası insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Maalesef bu salgında Avrupa nüfusu yüzde otuz ila yüzde altmış oranında azalmıştır. İlk sırada yer alan salgın hastalık JÜSTİNYEN veba salgını. beş yüz kırk bir yılında Konstantinopol'de Bizans İmparatoru JÜSTİNYEN tahtta otururken Avrupa'da başlayan bir salgın önce Mısır'a, oradan Filistin'e, Suriye'ye ve oradan da Anadolu'ya ulaştı. JÜSTİNYEN şehre tüm giriş çıkışları kapattıysa da salgın hastalık askeri birliklerin şehre getirdiği malzemeler arasında yer alan fareler yoluyla girdi. Bir hafta içinde veba şehirde hızla yayıldı ve ölümler başladı. Sarayın çevresi askeri birliklerce karantinaya alındı. Başlangıçta günde birkaç yüz olan ölü sayısı kısa süre sonra binlere ulaştı. Mezar yerleri dolunca ölüler denizlere atılmaya başlandı. JÜSTİNYEN veba salgınında insanların hastalık bulaşan bireylerden kaçınmak dışında bu hastalıkla nasıl savaşabileceğine dair bir fikirleri yoktu. Hatta birinci Justinian'in de hastalığa yakalandığı ancak iyileştiği biliniyor. Salgının kontrol altına alınabilmesi ancak karantina ile olabilmiştir. Halk evleri kapandıktan sonra hastalığın yayılma hızı azalmıştır. Hastalık normal seyrini sürdürmüş ve zamanla kendiliğinden yok olmuştur. Ancak dönemin en kalabalık şehirlerinden olan Konstantinopol nüfusunun yüzde kırkını kaybetmiştir. Salgının yaklaşık iki yüz yıl boyunca çeşitli yerlerde kendini yeniden göstererek devam ettiği ve toplamda yirmi beş ile yüz milyon arasında insanın hayatını kaybetmesine neden olduğu düşünülüyor. Hayatını kaybedenlerin sayısının kesin olmamasının başlıca nedenleri ise o dönemlerde tarihi kaynakların sayıları abartılı vermesi, istatistiksel verilerin düzenli tutulmaması ve salgının iki yüz yıl boyunca çeşitli coğrafyalara yayılması yüzünden kayıp takibinin yapılamamasıdır. Vebanın sona ermesiyle pandemiden canlı kurtulanlar üzerine yapılan en iyi tahmin iyi bir bağışıklığa sahip olduklarıdır.
Görüldüğü üzere tarih boyunca salgın hastalıklar insanlığın peşini bırakmamıştır. Bu hastalıkların etkisi tıbbi gelişmelere ve yaşanan çağa göre farklılık gösterse de salgın hastalıkların en büyük felaketlerden olduğu gerçeği hiç değişmemiştir. Sağlıcakla kalın.